Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımızı etkileyen her hafta bir başka konuyla ele aldığımız Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. Bu cuma uluslararası arenada ülkemizin en önemli şirketlerinden biri olan Aselsan hakkında yapacağımız özel yayınımız ile kulaklarınıza misafir olmak istedik. Bu özel yayınımızı Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol Beyefendi ile yapacağız. Canlı yayında telefon hattımızda olacak. Birazdan kendisine bağlanacağız. Ama öncesinde her hafta olduğu gibi hayatımızı kolaylaştıran hizmetleri dijital olarak bizlere sunan Dijital Türkiye'den Ayşe Torun'dan yeni bir hizmeti, servisi, özelliği dinleyeceğiz. Kendisi telefon hattımızda. Ayşe Hanım,
Bilal Bey, iyi yayınlar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Söz sizde efendim.
Teşekkürler Bilal Bey. E, bu hafta müsaadenizle size yeni bir hizmetten bahsetmeyeceğim.
Tamam.
E, biliyorsunuz e, E-Devlet Kapısı'nda kullanıcıları için çok kıymetli olan dönemlik bazı hizmetler var. E, bugünkü hizmetlerimiz iki adet. E, gençlere gelsin <laughs> müsaadenizle.
Tamam.
Ee, üniversite dönemi başlıyor Ekim ayı itibariyle ve üniversiteyle ilgili e-kayıt dönemini atlattık. E, yurt başvuruları dönemini atlattık. Bu hafta itibariyle Gençlik Spor Bakanlığı e, yurt başvurularının sonuçlarını açıkladı. E, üniversite öğrencilerimiz hizmetlerimiz aracılığıyla yurt başvurularının sonuçlarını öğrenebilirler ve eğer yurtta kalmaya, barınmaya hak kazanmışlarsa yurt kayıt işlemlerini E-Devlet Kapısı aracılığıyla yapabilirler. Bunu duyurmak istedik.
Çok önemli. Tüm üniversitede arkadaşları yeni yıl, yeni eğitim öğretim yılında hayırlı olsun diyelim bizler de.
Evet, biz de öyle diyoruz. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Tüm ekibe selamlar. Sağ olun.
Teşekkürler.
Evet, yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Aselsan özel yayınında Genel Müdürümüz Ahmet Akyol Beyefendi ile beraberiz. Ahmet Bey,
Evet Bilal Bey, e, merhaba.
hoş geldiniz yayınımıza. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Buradan sizlerin aracılığıyla T R T Radyo dinleyenleri, bütün vatandaşlarımızı selamlıyorum.
Çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sizlere de bu fırsatı bize verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ne demek, biz şeref duyduk. Ee, yeni bir takip ettiğim kadarıyla yeni bir e, endekste de yukarı doğru bir gidiş olmuş. İlk e, herhalde dünyadaki ilk yüz savunma sanayi şirketi arasında kırk yedinci sıraya yükselmiş Aselsan. Tebrik ederiz biz de.
Evet, teşekkür ederiz. Dünyada e, savunma şirketlerinin e, takip edildiği Top e, yüz Defense News e, sıralaması var.
Hı hı.
Biz orada e, ülkemizi e, temsil ediyoruz. kırk yedinci sıraya bu sene yükseldik kırk dokuzdan.
Çok güzel.
Adım adım Türkiye Cumhuriyeti ile beraber Aselsan'da büyümeye devam ediyor.
Bu, bu endeks sadece ciro bazlı değil, değil mi? Teknoloji, üretim, Ar Ge gibi değerlendirme parametreleri var mı?
Savunma alanında yaptığımız e, faaliyetin büyüklüğünü ölçüyor.
Hı hı.
Sivil alanlar dışındaki şeyler ayıklanıyor. Savunma alanındaki faaliyetlerimizin büyüklüğü nezdinde bir sıralama yapılıyor. Esas mantığı o.
Çok güzel. Çok önemli, çok gurur verici. Ayağınızın tozuyla takip ettiğim kadarıyla gene Londra'dan geldiniz. Ee, sanırım İngiltere'nin başkenti Londra'da Savunma Güvenlik Ekipmanları Fuarı'nda. Oradaki izlenimler, geri bildirimler nasıl?
Evet, e, İngiltere'de dünyanın sayılı fuarlarından D S I fuarına katıldık.
Hı hı.
Türkiye'yi temsilen yirmiyi aşkın firmamız katıldı. Öncelikle şunu söylemek isterim. E, Türk savunma sanayisinin ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bu alanda geldiği nokta gurur verici aşamaya gelmiştir. E, orada e, artık önde gelen ülkeler gibi biz de e, gerçekten e, birçok yeni ve yenilikçi ürünümüzle temsil edildik. E, bir, tak-, bir taraftan uluslararası paydaşların hepsinin bir araya geldiği bir etkinlik bize yeni fırsatları, yeni işbirliklerini, yeni bazı anlaşmaları e, sağlaması açısından önemli bir fuardı. Bir taraftan da e, Türkiye'nin bütün yetkinliklerini dünya arenasında sergileme imkanı bulduk.
Hı hı.
E, ben önümüzdeki geçmiş yıllarda da katıldım bu fuarlara. Yani bu aşamada geldiğimiz noktayı artık Avrupa pazarında e, firmalarımız, Aselsan da buna dahil, Avrupa pazarında da artık bir takım işleri yapabilmenin kapısını aralamış durumdalar. Bazı işler başladı, bazıları başlayacak. Artık hani ürünlerimizi buralarda, işte NATO ülkelerinde, Avrupa ülkelerinde de e, yarıştırıyor hale geldik. E, giderek bu alanda biz de uluslararası arenada etkinliğimizi arttırıyoruz.
Şöyle diyebilir miyim? Sadece Orta Doğu, Doğu ülkeleri değil, artık Avrupa'da da Aselsan ürettiği e, sistemler, teknolojilerle kabul görmüş artık diyebilir miyiz? Yani o geçmişle kıyaslandığında da.
Evet, şöyle, yani belki dinleyenlerimiz takip etmiştir. Geçtiğimiz yıl e, Polonya gibi işte Avrupa'nın bazı ülkelerine ihracatları oldu.
Hı hı.
Biz de bunun parçasıyız.
Hı hı.
Yine Balkanlarda, Orta Avrupa'da, Doğu Avrupa'da ihracatlarımız oldu. E, bu adım adım ilerleyen bir süreç. Önce kendi silahlı kuvvetlerimizde gerçekten kabul görmüş ürünleri yapma aşaması vardı. Birçok alanda bunu gerçekleştirdik. Sonra yakın coğrafyamızda, dost ve müttefik ülkelerimizde bunların ihracatları olabildi. Artık yeni dönemde artık dünyanın büyük firmaları gibi biz de bütün marketlerde var olmaya çalışıyoruz. Hala gidecek yolumuz var. Hani her şeyi başardık diyemeyiz.
Hı hı.
Ama gidişat, çalışmalar artık bizi de oralarda var olmayı ve oralarda yarışmaya sokmayı sağlayacak duruma geldi. Önümüzdeki yıllarda giderek tüm firmalarımız buradaki etkinliğini arttıracak.
Harika şey çok önemli. Daha gidecek yolumuz var demeniz çok kıymetli.
Var.
E, o, o zaman biraz daha böyle dikey alanlara girecek olursak, e, mesela hava sa- savunma sistemleriyle ilgili e, hem ülkemizde bir gündem de var, hem de bunu da Aselsan'ın çalışmalarını da sormak istiyorum. Herhalde son zamanlarda hem işte savunma hem saldırı e, durumlarında hava saha, tüm ülkenin hava sahasını kaplayacak, koruyacak sistemler, işte orta uzun vadeli e, hava savunma sistemleri konusunda da e, çalışmalarınız var. İşte du, du, ta, kamuoyundan, basından takip ettiğimiz kadar SİPER, e, GÜRZ, GÖKSUR gibi bunlarla ilgili bilgiler alabilir miyiz?
Evet, e, tabii son dönemde e, birçok coğrafyamızda e, çatışma, savaş, gerilim yaşandı, yaşanıyor, bazıları devam ediyor. E, bu çevremizde ve coğrafyamızda yaşanan tüm bu faaliyetlerde aslında iki şeyi öne çıkardı bu savaş coğrafyası. Birincisi, savaşta tarafların kazanmasında hava üstünlüğünün tesis edilmesi gerçekten önemli bir yetkinlik. Bu herkes tarafından zaten bilinen teorik olarak bir gerçek, birkaç defa daha görülmüş oldu.
Hı hı.
Bir diğeri de kendi hava sahanızın korunması ve size karşı hava üstünlüğünün tesis edilememesinin sağlanması aslında zıttı. Bu ikisinin kıymeti, çarpan etkisi tüm coğrafyada, bütün savaşlarda kendisini gösteriyor. Türkiye'nin bir taraftan işte İHA'larla, hava araçlarımızla, yeni jet uçaklarımızla, Kaan'la, Hürjet'le vesaireyle sağladığı hava alanındaki bu üstünlük kurma faaliyetleriyle birlikte diğer taraftan da kendi hava sahamızın milli sistemlerle korunması için de yoğun bir gayret içerisindeyiz.
Hı hı.
Burada Aselsan gerçekten bu çalışmaları liderlik ediyor. Paydaşlarımız TÜBİTAK, Roketsan gibi kamp firmalarımız da var. Burada geçtiğimiz yıllarda alçak, orta ve yüksek irtifa hava savunma sistemlerinden bir kısmını tamamlayarak e, kendi ordumuzun envanterine aldık. E, herkesin de belki yakından takip ettiği KORKUT sistemimiz var.
Hı hı.
Yakın hava sistem, yakın hava savunma sistemimiz. E, özellikle hava soluyan füzeler, helikopterler, İHA'lar gibi hava sahasında alçak irtifada tehdit oluşturan tüm e, tehditlere karşı e, parçacıklı mühimmatlarla, akıllı mühimmatlarla hava sahasında bu korumayı sağlayan bir silahımız. E, gerçekten artık bu silahın ihracat versiyonuna da geçmeye başladık. İlk defa bu KORKUT Hava Savunma Sistemimizi İngiltere'de uluslararası arenada sergiledik geçtiğimiz hafta. E, kendi ordumuzda başarıyla kullanıyor. Bunun
İhracat versiyonu ne demek Ahmet Bey?
artık e, tabii ihracat e, yaparken bazı e, regülasyonlar var. Kendi devletimizin kullandığı. E, onlara tabiiz. O, o kapsamda söyledim. Yani aslında hava savunmada millileşmeyle beraber ihracat dönemine geçiyoruz.
Hı, anladım.
Onu söylemek isterim kullanıcılarımıza.
Hı hı hı. Hı hı.
Yine HİSAR sistemlerimiz var. Kullanıcılarımız şu anda kullanıyorlar. Dinleyenlerimiz biliyorlar. HİSAR A ve HİSAR O. Bunlar da artık envanterimize girmiş durumda. Önümüzdeki günlerde işte bunun tamamlayıcısı olan SİPER sistemimizi de artık kabul aşamasındayız. E, envantere sokmak üzereyiz. Böylelikle alçak, orta ve yüksek irtifa hava savunma ailemizi önemli oranda gerçekleştirmiş oluyoruz. E, ve bununla birlikte Siper'in daha uzun versiyonu için e, çalışmalar da devam ediyor. Korkut'u, Hisar'ı ve Siper'i envanterimize almamız, bunu gök kubbe diye bir konseptle de sunuyoruz. E, milli sistemlerimizle hava savunma yapmanın artık kapısını aralamış oldu.
Hı hı.
E, bununla birlikte az önce de söylediğim gibi artık hava savunmada millileşmeyle birlikte ihracat dönemine de yavaş yavaş girdiğimizi ifade edebilirim.
Hı hı. Şöyle bir projeksiyon var mı? Ee, örneğin iki bin yirmi beşte veya iki bin otuzda ülke, Türkiye tamamen hava, e, sahasını kendi ürünleriyle korumayı başaracak. Böyle bir projeksiyon hedefimiz var mı?
Tabii hani bunu biz teknoloji sağlayıcısı olarak e, takdir edersiniz ki askeri makamların adına bunu söylemek çok doğru olmaz ama şunu söyleyebilirim ben. Yani bizim e, şu ana kadar geliştirdiğimiz sistemlerle önemli oranda millileşmeyi sağladık.
Hı hı.
Ama gideceğimiz yol var. Henüz Siper'in yeni versiyonları gerekecek. Yine deniz alanında bazı ilave hava savunma sistemleri çalışmaları var. Ve hava hava e, mühimmatlarıyla da hava savunma yapılabiliyor. Bu alanda bazı çalışmalar var. Hani önümüzdeki e, beş altı yıllık dönemde e, dünyadaki muadilleriyle e, karşılaştırıldığında bütün aileyi tamamlamayı hedeflediğimizi söyleyebilirim.
Çok önemli.
E, ama şu anda geldiğimiz noktayı da önemli bir aşama olarak ifade etmek isterim.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Önümüzdeki dönemde bu işte Korkut, Hisar ve Siper üç tane önemli şeyden bahsettim. E, bu üç e, önemli hava savunma sisteminin üzerine geçtiğimiz İDEF'te de vatandaşlarımızla buluşturduğumuz, sergilediğimiz GÜRZ diye bir sistemi geliştiriyoruz şu anda. Biraz daha mobil hava savunma konsepti, e, hızlı yer değiştirebilen ve birden fazla hibrit e, mühimmat taşıyabilen bir özelliğe sahip. Bununla birlikte Gökdemir ismiyle yeni bir konsepti ortaya koyduk. E, hava hava füzelerini yerden atabilmeyi e, ve onunla bir çarpan etkisi oluşturmayı sağlayan bir sistem. Bunun da geliştirmesini e, devam ettiriyoruz. Ve üçüncüsü de Gökberk isimli hava savunmada bir sonraki aşama olan artık lazer kaynağıyla, lazer gücüyle e, hava savunma yapmanın da konsepti olan Gökberk hava savunma kapsamlı lazer silahımızı da ortaya koyduk. Ve son olarak da GÖKSUR isimli gemilerimizden e, hava savunma yapacak bir e, sistemi ortaya koyduk. Yani burada şunu demek istiyorum. Üç tane sistem HİSAR, KORKUT, SİPER envanterde ve kabul aşamalarında, dört yeni sistem de önümüzdeki dönemlerde geliyor.
Hı hı.
Artık adım adım şemsiyeyi tamamlıyoruz ve kendi sistemlerimizi bir bir envantere alıyoruz diye özetleyebilirim.
Çok güzel özetlendi. yedi tane projemiz var gördüğüm kadarıyla. Üçü şu an canlıya geçmiş durumda, belki bir yazılımcı jargonuyla.
Evet. Evet.
Dördü de geliştirme aşamasında. Şunu anlıyorum, Aselsan Türkiye Hava Savunma Sistemi projelerinin, teknolojilerinin liderliğini yapıyor. Geliştirme liderliğini. Yani en önde sizsiniz.
Doğrudur. Burada Roketsan bizim kardeş firmamız. Onun füze kısımlarını Roketsan bize takviye ediyor. TÜBİTAK SAGE yine bu alanda e, teknoloji partnerimiz. Aselsan da bu şemsiyenin biraz daha liderliğini yapıyor diye söyleyebiliriz.
Hı hı hı. Bu da önemli. Herkesin kafasında oturması açısından. Yeni bir alan var aslında. Yeni bir savaş alanı, belki mücadele alanı. Biz programımızda da bunu çeşitli farklı konseptlerini, var, var, varyasyonlarını konuşuyoruz. Siber dünya. Siber dünyada da siber teknolojiler, işte savunma, saldırı teknolojileri. Burada Aselsan'ın da bazı çalışmaları olduğunu görüyoruz. Onları da sizden dinleyebilir miyiz?
Evet. Tabii e, teknolojinin gelişimiyle beraber sistemlerimizdeki öncelikle e, network centric dediğimiz hani birbirleriyle konuşan sistemler öne çıkmaya başladı. Haberleşme ihtiyacı had safhada. Bir taraftan da analog tabanlı sistemlerden daha çok yazılım, elektronik ve yazılım tabanlı sistemlere geçiş olduğu için tüm aslında sistemler, tüm e, geliştirilen savunma sanayi ürünlerinde e, siber güvenlik de önemli bir konu olarak e, önümüze geldi.
Hı hı.
Geçtiğimiz yıllarda işte mekanik analog ağırlıklı bir e, yüzyılı yaşadık.
Hı hı.
Önümüzdeki dönem daha çok elektronik bilgisayar ağırlıklı. Burada Aselsan e, özellikle network katmanında e, önemli ürünlere sahip. Biz ağ güvenliğini sağlamak için özellikle güvenlik güçlerimizin e, kripto cihazlarını geliştiriyoruz ve e, üretip envantere sunuyoruz. Burada I P kripto cihazları, link kripto cihazlarını söyleyebilirim. Yine e, güvenli e, ağlar arası geçiş konusu kritik bir konu. Özellikle bizim bir takım faaliyetlerimiz öz-, gizli gizlilik derecesindeki ağlarda yer alıyor. Ağlar arası güvenlik duvarı ürünlerimiz var. Burada da yine ağ güvenliğine hizmet sunuyoruz.
Güvenli mesajlaşma uygulamalarımız var. Silahlı kuvvetlerimizin kullanımına sunduğumuz. E, bunun gibi network seviyesindeki donanım tabanlı güvenlik faaliyetlerini biz yürütüyoruz. Burada yine e, kardeş firmalarımız var. Yazılım ve daha üst layer'larda bu işleri yapan.
Hı hı.
Özetle network'ün, haberleşmenin güvenliği Aselsan'ın çok önemli bir konusu, kuruluş gayelerinden biri. Yeni dönemde bu alanda bir konu daha öne çıkmaya başladı. Artık platformlarımız da e, neredeyse hani tabiri caizse uçan bilgisayar ama yazılım yazılım yüklü bilgisayar haline geldiler.
Evet.
Onların platformların da siber güvenliği bir konu artık. Önümüzdeki günlerde TÜBİTAK'ın destekleriyle bin beş yüz on beş Öncül Ar-Ge Laboratuvarı diye bir destek programı var. Biz bu destek programı kapsamında Aviyonik Siber Güvenlik Laboratuvarı'nı da tesis ettik. Yakında faaliyete geçireceğiz. Bununla e, özellikle işte uçaklarımızın aviyonik sistemlerinin de siber güvenliğini e, Aselsan bundan sonra e, öncelikli bir konu olarak ele almış olacak. Bunu da buradan ilk defa söylemiş oldum. E, siber güvenlik alanı gerçekten Türkiye'nin e, silahlı kuvvetlerin özellikle bu iletişim çağında çok hassas bir konusu.
Hı hı hı.
Bir taraftan tasarımlarımızı güvenli kılmak için uğraşıyoruz. E, takdir edersiniz ki bu kadar büyük teknolojik gelişme e, birilerinin ilgisini çekiyor. Buralara karşı bir takım faaliyetler her zaman deneniyor. Bir taraftan da bunların envantere girdikten sonra silahlı kuvvetlerimizdeki güvenliği de bir konu. E, hassasiyetle Aselsan ve diğer kardeş şirketlerimiz bu konu üzerinde çalışıyoruz. E, nice değişik cihazlarımızı da bu kapsamda tasarladık, tasarlıyoruz.
Hı hı. Tam ben onu soracaktım aslında. E, ilk defa siz söylemiş oldunuz, e, belki de bizim aracılığımızla. E, sadece siber dünya değil, o biraz önce bahsettiğiniz sistemlerin, hava savunma sistemleri, uçaklar vesaire, onlar da hep basından da takip ediyoruz. Çeşitli e, siber güvenlik saldırılarına sebep olacak çalışmalar yapılıyor, tehditler ortaya çıkıyor. Aselsan da bu konuda çalışmaya başladı. Öyle diyebiliriz değil mi?
Evet, yani siber güvenlik e, zaten çalıştığımız bir konuydu.
Hı hı.
Ama artık platformun siber güvenliğini de bir laboratuvar tesis ettik.
Platform.
E, bir konu olarak gündemimize aldık ve artık çalışmaya başladık.
Harika. Yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Tekrar etmekte fayda var. Kulaklarına misafir olduğumuz dinleyicilerimizin Aselsan özel yayınında Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol Beyefendi ile beraberiz. Ee, bir, bir, bir diğer konu aslında e, bu sadece bahsettiğiniz işte siber güvenlik çalışmaları, örneğin sivil alanlarda da sizin bu know-how'ınız, bilginiz kullanılabiliyor mu veya kullanılıyor mu şu an? Halihazırda bir kamu kurumu sizden bu konuda bir talepte bulunsa böyle çözümler üretebiliyor musunuz?
Bizim e, Aselsan olarak hani odak noktamızda savunma firmaları ve savunma sanayi firmaları ve savunma dünyası var.
Hı hı.
Ama faaliyet alanı olarak teknolojilerimizin sivil dünyaya da aktarılması bizim öncelikli bir konumuz. E, sektör başkanlıklarımız var. Bir tanesi sivil teknolojilere odaklanmış durumda. Orada e, özellikle e, ulaşım gibi, e, sağlık gibi e, sivil alanlarda, enerji gibi sivil alanlarda faaliyetlerimiz var.
Kullanılıyor.
Buralarda bu yeteneklerimizi kullanabiliyoruz.
Hı hı hı. Bu çok önemli. Bunu da e, sizden dinlemiş olduk. Tabii tüm bunlar için herhalde çok önemli bir Ar-Ge çalışması lazım. Ar-Ge'ye bakış lazım. Kurumsal olarak Ar-Ge çalışmalarını mutlaka yapıyorsunuz. Nasıl bir e, durum var şu an? Ar-Ge merkezleri olsun, bu konudaki stratejiler olsun.
Evet. Evet, bizim e, aslında faaliyetimizin en temel öbeğini Ar-Ge oluşturuyor. Şu anda altı Ar-Ge merkezimiz var tescilli. E, şu anda Ar-Ge merkezi çalışan sayımız altı binin üzerinde.
Altı tane. Müthiş.
Toplam çalışan sayımız on binin üzerinde. Bunun altı binden fazlası Ar-Ge merkezlerinde birlikte.
Yüzde altmışı Ar-Ge'de çalışıyor Sayın Müdürüm.
yüzde altmışın üzerinde diye söyleyebilirsiniz, evet.
Hı hı, hı hı, hı.
Ee, burada e, bir taraftan da teknoparklarda bazı e, işte branşlarımız var. Teknoparkları da etkin kullanıyoruz. E, üniversitelerle çok yoğun işbirliklerimiz var. E, ortak laboratuvarlarımız, ortak çalışmalarımız var. E, dolayısıyla bütün aslında faaliyetimizin temelinde Ar-Ge faaliyetleri yaşanıyor. Burada belki son dönemde e, özellikle de üzerinde durduğumuz da birkaç da konu var. E, birçok konu var. Ar-Ge aslında yaptığımız bütün faaliyet alanlarının Ar-Ge ile ilişkisi var ama son dönemde geleceğin teknolojileri olarak da hani ele aldığımız kuantum teknolojisini özellikle TOBB Üniversitesi ile de beraber bir laboratuvar haline getirdik.
Hı hı.
Ar-Ge merkezi kapsamında e, burada kuantum radar ve kuantum haberleşme, kriptoloji konularına çalışıyoruz. Bunu önemli bir alan olarak görüyoruz. Burada önemli bir işbirliğini faaliyete geçirdik.
Hı hı.
Yani bir e, branş olarak bunu söylemek isterim. Yine gerçekten yatay bir teknoloji olan yapay zekayı bütün branşlarda e, uyguluyoruz. Onu özellikle burada belirtmek isterim. Yani bir görüntü işleme faaliyetlerimiz var. Yapay zeka burada önemli bir konu. E, haberleşmede işte dinamik frekans tespiti gibi konularımız var. Elektronik harpte, radarda, füzyon algoritmalarında, aslında kent güvenliğinde, e, bütün bu alanlarda yapay zekayı da yatay bir teknoloji olarak özellikle yatırım yaptığımız bir alan olarak ifade etmek isterim. Belki yani üçüncü konu olarak da birçok konu söylenebilir ama üç tane özellikle belirtmek istedim.
Hı hı.
E, otonomi konusunu da ayrıca e, önemsiyoruz. Burada Aselsan'ın insansız sistemler e, direktörlük seviyesinde bir faaliyetleri var. Özellikle insansız deniz ve kara araçlarında e, makine öğrenmesi tabanlı otonomi konusunu e, bir e, komple bir mimari şeklinde, özgün bir mimari şeklinde ele aldık ve otonomiyi de önemli bir yatırım alanı olarak ele aldığımızı söyleyebilirim. Ar-Ge, Aselsan'ın geleceği, Türkiye'nin geleceği bu konuda e, adım adım faaliyetleri devam ettiriyoruz.
Çok önemli. Ben anlattıklarınızdan şunu anlıyorum. Aselsan bir teknoloji firması. Yani sadece savunma alanında geliştiren, çalışan bir firma değil. Komple bir teknoloji firması bence.
Evet.
Öyle, öyle, öyle denebilir.
Aselsan'ın e, Türkiye'de, özellikle Ankara'da, Türkiye'de teknolojiye, Ar-Ge'ye liderlik etme fonksiyonu uzun yıllardır var. Bir taraftan da aslında bir okul. E, buradan hani şey yapan, burada e, bu işleri öğrenen arkadaşlarımızın dışarıda kurduğu şirketler, yönetici olduğu şirketler ve e, onlarla yapılan nice başarı hikayeleri var.
Hı hı hı.
Aslında Türkiye'nin en nitelikli insan kaynağını kullanıyoruz. Onları burada en donanımlı e, yöntemlerle e, mühendisliği aslında burada öğretiyoruz, öğreniyoruz ve sonrasında e, gerek Ankara'da gerek Türkiye'de birçok faaliyete de liderlik etmelerini sağlıyoruz. Hem teknoloji geliştiriyoruz hem bunu Türkiye'de bir e, yaygınlaştırıyoruz diye özetleyebiliriz.
Harika. Sadece şunu söylemek bile belki yeterli. on bin çalışanın yüzde altmışından fazlası Ar-Ge'de çalışıyor. Bu bile ülkemizin parlak beyinleri için müthiş bir fırsat.
Evet.
Son iki dakikamız kaldı. Ee, bu konuda ben bir e, web sitenizde gördüm programı çalışırken dördüncü nesil üniversite diye tabir ettiğiniz bir şey var. Aselsan Akademi. Biraz da bundan bahsedip e, programımızın da sonuna geldik zaten.
Aslında e, stajdan e, üniversite hayatına e, ve Aselsan'a girdikten sonra bütün aşamalarıyla biz eğitimi destekliyoruz. A yetenek, e, A gelecek programlarımız var. Onlar stajyer ve e, çalışırken e, okumayı teşvik eden, okurken çalışmayı teşvik eden programlar. Ondan sonra da Aselsanlı olduktan sonra içeride yüksek lisans doktora programlarını destekliyoruz. Ya üniversitelerde e, bu işi yapmalarına izin veriyoruz ya da içeride Aselsan Akademi kurduk.
Hı hı.
Dört tane e, önde gelen üniversiteyle, ODTÜ gibi, İTÜ gibi üniversitelerimizle anlaşma yaptık. Hocalarımız Aselsan'a geliyorlar. E, mühendislerimiz aynı eğitimi burada alarak yüksek lisans ve doktoralarını tamamlıyorlar. Buradaki bilgiyle de daha yüksek e, teknolojiye adım adım ilerliyorlar. Aselsan Akademi e, alanında ödül almış program ve son olarak da yeni dönemde e, artık E, A Yetenek Plus diye, A Yetenek Yüksek Lisans diye yeni bir program daha ilan ettik. E, artık e, geçtiğimiz dönem lisans öğrencilerini e, Aselsan'a okurken alıyorduk. Şimdi yüksek lisans öğrencilerimiz de ilk defa e, Aselsan'a yüksek lisansları devam ederken çalışabilecekleri kısmi zamanlı bir programı da ilk defa bu sene ilan ettik. Uçtan uca tüm mühendislerimizin eğitimlerini destekliyoruz.
Buradan e, bütün hani bizi dinleyen veya dinleyecek olan arkadaşlarımıza da burada bir fırsat olduğunu söylemek lazım Aselsan Akademi ile. Hatta Aselsan Mesleki Teknik e, Okulunuz da var gördüğüm kadarıyla. Bu da hem lise çağındaki arkadaşlar, ortaokul çağındaki arkadaşlar için bir fırsat olur. Çok şey var konuşacak ama vaktimizin de sonuna geldik. Girişimcilik merkeziniz var, kariyer staj imkanları, akıllı şehir yazılımları, birçok konu var ama bize <laughs> otuz dakika ayrılmıştı maalesef. E, bu kadarını konuşabildik. Şeref verdiniz.
Biz şeref duyduk. Tüm dinleyenlerimize tekrar teşekkür ederiz. Size de bu fırsatı verdiğiniz için tekrar e, teşekkür ediyoruz Aselsan olarak.
Çok çok teşekkür ederiz. Seneye bir programda belki kırkıncılığını, otuz beşinciliğinizi konuşuruz. E, emeklerinize sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun, çok teşekkürler. Aselsan Genel Müdürü Sayın Ahmet Akyol'la beraberdik. Aselsan'ın faaliyetlerini, konuşmaya çalıştığı çalışmalarını, komple bir teknoloji firması e, olduğunu konuşmuş olduk. Bu programımızın kaydını yarına itibaren YouTube ve podcast kanallarımızda bulabilirsiniz. Haftaya yeni bir konu ve konukla kulaklarınıza misafir olacağız. İyi hafta sonları, hoşça kalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de sona erdi.